Merhaba arkadaşlar, ben Osmaniye Korkuteli Üniversitesi 4. sınıf öğrencisi Hüseyin Özkızılkan. Bugün sizlere edebiyat ve sanat eserleri hakkında bilgi vereceğim. Hangi başlıkları inceleyeceğiz? Edebiyat nedir? Sanat, sanat eseri ve sanatçı nasıl tanımlanır? Fikir ve sanat eserleri çeşitleri, eser sahibinin hakları, bunlar mali haklar ve manevi haklar olmak üzere ikiye ayrılır. Hakların kullanılması, eser koruma süresi. Öncelikle edebiyatla başlayalım. Edebiyat, olay, düşünce, duygu ve hayalleri dil aracılığı ile estetik bir şekilde ifade etme sanatıdır. Daha kısıtlayıcı bir tanımla edebiyatın bir sanat formu olarak oluşturulan yazılar olduğu düşünülmüştür. Edebiyat genellikle yazılı ürünler için kullanılan bir terim olmasının yanında aslında sözlü ürünleri de kapsayan bir genişliğe sahiptir. Bu şekilde yazılı olmayan ve halk anlatımlarıyla yaşayan edebiyata sözlü edebiyat adı da verilmektedir. Edebi yazılar yazan kişilere edip ya da edebiyatçı denilmektedir. Sanat, sanat eserleri ve sanatçı kimdir? Sanat, insanla nesnel gerçeklik arasındaki estetik ilişki olarak tanımlanmaktadır. Sanat, güzeli insana sunabilmeyi, insanın yaşamına katmayı ve bu yaşamı yoğunlaştırmayı amaçlar. Sanat eseri sonucu ortaya çıkar. Bir tiyatro oyunu, bir heykel, bir tablo, bir müzik parçası bir sanat eseridir. Bir sanat eserinin en temel işlevi onu izleyen insanın estetik bir duygu oluşmasıdır. Kısaca ifadesiyle sanatçı tarafından estetik tavır sonucu oluşan eserlere sanat eseri denilmektedir. Sanat eserlerini yapan kimseye de sanatçı denilmektedir. Fikir ve sanat eserleri çeşitleri, bunların ana başlıklarını size söyleyeceğim. İlim ve edebiyat eserleri, güzel sanat eserleri, sinema eserleri, musiki eserlerdir. Örnek musiki eserlere verelim. Musiki eserler her nevi sözlü ve sözsüz bestelerdir. Güzel sanat eserleri nelerdir? Güzel sanat eserleri estetik değere sahip olan yağlı boya ve sulu boya tablolar, her türlü resimler, desenler, pasteller, gravürler, güzel yazılar ve tezhipler, kazıma, oyma, kakma veya benzeri usullere maden, taş, ağaç veya diğer maddelerle çizilen veya tespit edilen eserler, kaligrafi, serigrafi, heykeller, kabartmalar ve oymalar, mimarlık eserleri, el işleri ve küçük sanat eserleri, minyatürler ve süsleme sanatı ürünleriyle tekstil, moda tasarımları, fotografik eserler ve slaytlar, grafik ürünler, karikatür eserler ve her türlü tiplemelerdir. Şimdi sanatçı işledik, sanatı işledik, edebiyat işledik. Şimdi bu eser sahibinin haklarından bahsedelim biraz. Fikir ve sanat eserleri üzerinde sahiplerinin mali ve manevi menfaatleri fikir ve sanat eserleri kanunu dairesinde himaye görür. Eser sahiplerine tanınan hak ve salahiyetler eserin bütününe ve parçalanmasına şamildir.
Manevi haklar ve mali haklar olmak üzere ikiye ayrılır. Eser sahibinin hakları yukarıda belirtilen bu iki ana başlık altında incelenmektedir. Öncelikle manevi haklardan başlayalım. Manevi hak, yalnız gerçek hak sahibi tarafından kullanılabilen bir hak türü manevi hak olarak adlandırılmaktadır. Bunlar umuma arz salihiyeti, adın belirlenmesi salahiyeti, eserde değişiklik yapmasını men etmek, eser sahibinin zilyet ve <clears throat> malike karşı hakları olarak tanımlanmaktadır. Mali haklar nelerdir? Bunlar çeşitlerinden bahsedelim biraz. İşletme hakkı, çoğaltma hakkı, yayma hakkı, temsil hakkı, işaret, ses veya görüntü nakline yarayan araçlarla umuma iletme hakkı olarak tanımlanmaktadır arkadaşlar. Hakların kullanılması, mali hakları kullanma yetkisi münhasıran eser sahibine aittir. Aralarındaki özel sözleşmeden veya işin mahiyetinden aksi anlaşmadıkça memur, hizmetli ve işçilerin işlerini görürken meydana getirdikleri eserler üzerindeki hakları bunları çalıştıran veya tayin edenlerle kullanılır. Peki eser koruma süresi nedir? Eser sahibinin ölümünden sonra kamuya sunulan eserlerde koruma süresi ölüm tarihinden sonra 70 yıldır. İlk defa Türkçeden başka bir dilde yayınlanmış olan bir ilim veya edebiyat eseri yayınlandığı tarihten itibaren 70 yıl içerisinde eser sahibi ve onun yazılı izniyle bir başka kişi tarafından Türkçe çevirisi yapılarak yayınlanmamış ise 70 yılı geçmesiyle Türkçe'ye çevrilebilir. El işleri, küçük sanat eserleri, fotoğraf ve sinema eserleri için koruma süresi kamuya sunulmuş tarihinden itibaren 70 yıldır. Yani 70 yıldan sonra bu koruma süresi bitiyor arkadaşlar. Anlatacağım yer bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.